Evet kıymetli izleyicilerimiz, canlı yayın konuklarımıza devam ediyoruz. Dünya Mermer Başkenti Afyonkarahisar'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Afyonkarahisar bugünlerde önemli bir etkinlik için hazırlıklarına son hızla devam ediyor. Başarılarıyla sıkça adından duyduğumuz Afyon Kocatepe Üniversitesi Rektörümüz Sayın Mehmet KARAKAŞ bizlerle canlı yayın konuğu oldu. Sayın Hocam, öncelikli olarak hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Teşekkür ediyorum.
Başarılarıyla ön plana çıkıyor derken abartmış olmayayım, olmayayım. Çünkü Teknofest'i de Afyonkarahisar'da yapma başarısını gösteren nadir okullardan bir tanesisiniz efendim. Aynı zamanda Dünya Mermer Başkenti'ne yakışan bir şekilde e, akreditasyonunu tamamlamış bir laboratuvara sahibiz. Aynı zamanda Afyon'da gene İscehisar'da Mermercilik Meslek Yüksekokulu, aynı zamanda madencilik noktasında da Maden Fakültesi ile Türkiye'ye hizmet etmeye devam ediyorsunuz. Şimdi de yirmi üç ve yirmi beş Ekim tarihleri arasında uluslararası bir kongreye imza atmak üzeresiniz. Efendim, öncelikli olarak Afyonkarahisar'daki Afyon Kocatepe Üniversitemizin faaliyetlerinden ve sizlerden bahsetmek isteriz. Biraz kendinizden bahseder misiniz sevgili hocam?
Evet, e, teşekkür ederim tekrar. E, Afyon Kocatepe Üniversitesi e, bildiğiniz e, gibi e, Afyonkarahisar'da bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan ama kökleri bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar e, uzanan e, bir tecrübeye e, sahip. Bünyesinden iki üniversite e, çıkarmış. E, en son iki bin on sekiz yılında Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin ayrılmasıyla e, tekrardan stratejik planını güncelleyerek yeni e, yönelimlerle, yeni odaklarla, yeni öncelikli alanlarla e, yoluna devam eden bir yükseköğretim e, kurumuyuz. E, öncelikli e, alanlarımız arasında veteriner, hayvancılık, e, tabii mühendislik e, yine diğer bir öncelikli alanımız. Bu kapsamda da özellikle maden, jeoloji, e, gıda gibi e, alanlar, yani Afyonkarahisar'ın e, potansiyellerinin de bulunduğu e, alanlar. Bunun yanında yine Afyonkarahisar'ın potansiyeline e, paralel olarak e, turizm konsepti bizim öncelikli alanlarımız arasında e, yer aldı ve yaklaşık altı yıldır e, yönetimde bulunduğumuz bu altı yıldır yıllık süreç içerisinde de bu öncelikli alanlarla ilgili e, pozitif ayrımcılıklar e, yaparak bu alanlarda e, başta e, ortaya koyduğumuz e, projeleri hayata geçirme imkanı e, bulduk. Bu doğrultuda e, üniversitemizin öncelikli alanlarını şekillendiriyoruz. Ama tabii ki biz bir klasik üniversiteyiz. E, Eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme, topluma hizmet, uluslararasılaşma gibi e, alanlarda da öncelikli politikalarımız e, oldu. Özellikle e, eğitim alanında akreditasyon e, süreçlerini hızlandırdık. Birim akreditasyonlarında e, hızla e, yol alıyoruz. Birçok birimimiz e, akredite oldu. E, yine kurumsal akreditasyon kapsamında Y Ö K K iki bin yirmi üç yılında tam akredite amacıyla başvurmuştuk ve başvurumuz değerlendirmeler neticesinde kabul gördü. E, Y Ö K K tam akredite olan üniversitelerden birisiyiz. E, aynı zamanda uluslararası akreditasyon süreçlerini e, başlattık. Geçen hafta E A V Avrupa e, Veterinerler Birliği e, Akreditasyon Kuruluşu buradaydı. Bir değerlendirme yaptı. Kasım ayı içerisinde sonuçları e, açıklayacaklar. E, araştırma geliştirme alanında ise e, daha nitelikli e, çalışmalarla, projelerle, yayınlarla yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu doğrultuda e, eksiklerimizi gidermeye çalışıyoruz e, ve e, üniversiteler arasındaki rekabette e, yer e, alma, e, bu e, pozisyonumuzu güçlendirme adına e, çalışmalarımızı e, sürdürüyoruz. Topluma hizmet bağlamında ise özellikle üniversite şehir e, işbirliklerini, işbirliğini çok önemsiyoruz. E, üniversite şehir işbirliğinin hemen hemen her e, ayağında e, üniversiteyi şehre e, açmaya, şehri üniversiteye e, getirmeye, şehirle üniversiteyi bütünleştirmeye e, gayret ediyoruz. Bu anlamda bütün akademik birimlerimizde e, çalışan akademisyenlerimiz e, bu faaliyetin içerisinde etkin bir şekilde e, yer e, alıyorlar. E, uluslararasılaşma e, konusunda ise e, son yıllarda ciddi atılımlar e, yaptık. E, özellikle son iki yıldır e, pandemi döneminde bunu çok yapamamıştık. E, uluslararası e, tanıtım e, fuarlarında e, yer almaya e, gayret ediyoruz. En son e, Göteborg'da e, dünyanın en büyük üniversite e, fuarında e, yerimizi aldık. E, yine e, geçen hafta e, Tunus'ta Türk-Arap e, Üniversiteleri Rektörleri Kongresi'nde ve Türk Üniversiteleri Tanıtım Fuarı'nda yerimizi aldık. Yine önümüzdeki e, günlerde E, bu fuarlara katılmaya çalışacağız. Yine Amerika'da NAFSA'da e, yerimizi aldık. Şubat ayında, iki bin yirmi altı Şubat ayında yapılacak Hong Kong'da e, yine üniversitemiz temsil e, edilecek. Bunun yanında ikili işbirlikleri e, kapsamında protokoller imzalıyoruz. E, Uluslararası İlişkiler Merkezi bünyesinde e, bütçemizi her yıl artırıyoruz. Şu anda bütün üniversiteler arasında yirmi altıncı sıradayız bütçe kullanımı açısından. Öğrencilerimizi yurt dışına gönderme, öğretim elemanlarımızı yurt dışına gönderme ve oradan üniversitemize hareketlilik sağlama e, anlamındaki faaliyetlerimizi de sürdürüyoruz. Yine Avrupa Birliği projelerine e, yöneldi bir kısım arkadaşlarımız, onları destekliyoruz. Uluslararasılaşma alanında da e, faaliyetlerini e, etkin bir şekilde sürdürmeye çalışan bir üniversiteyiz. Toplamda e, baktığımızda, bütün bu politikalara baktığımızda e, niteliği ön plana çıkaran, dikey gelişmeyi e, ön plana çıkaran bir e, gayretin içerisindeyiz. Fiziki altyapılarımız önemli ölçüde tamamlandı. Eksiklerimiz var, onları da gideriyoruz zaman içerisinde ama ağırlıklı olarak biz altı yıldır dikey gelişme diye tanımladığımız, e, yani yatay gelişmeden ziyade dikey gelişme diye ifadelendirdiğimiz niteliksel geliştirmeyi, kaliteyi, kalite güvencesini, akreditasyonu, e, nitelikli e, yayın e, politikasını e, ve belli alanlarda da ön plana çıkma. Klasik üniversite olduğumuz için her alanda ön plana çıkma e, imkanımız yok. Ama belli alanlarda potansiyelimiz olan, Afyon'un da bölgenin de potansiyeliyle e, bütünleşen e, konularda, alanlarda öncelikli alan tanımlaması yaptık ki stratejik planımızda da bu resmi olarak yerini aldı. E, uygulamalarımızda, politikalarımızda da e, bunu hayata geçirmeye e, çalışıyoruz Mehmet Bey.
Sevgili hocam, o kadar güzel ve tatlı konuşuyorsunuz ki kesmek istemedim işin açıkçası.
Eyvallah.
İnşallah izleyicilerimiz de beğeniyordur. Biraz da e, bünyemizden e, bir bebek doğurduk. Afyon Sağlık Üniversitesi'ni, AFSÜ'yü doğurduk.
Evet.
Böyle e, nadir iller arasındayız. Kendi bünyesinden bir üniversite e, kuruluşuna destek veren e, ve buna izin veren nadir illerden bir tanesiyiz. Efendim, bu süreci de anlatmak ister misiniz? Çünkü bu da her ne kadar doğal taş ve maden sektörüyle alakalı olmasa da iş güvenliği noktasında çok iyi hizmet aldığımız üniversitelerden bir tanesi. Burada değinmek ister misiniz? Hazır sizi yakalamışken hocam.
Ee, tabii ki e, biz e, klasik üniversite olarak kurulduk. bin dokuz yüz doksan iki yılında köklerimiz her ne kadar Anadolu Üniversitesi'ne bağlı Maliye Muhasebe Yüksekokulu'nun kuruluşu e, olan yetmiş dörde e, uzansa da e, üniversite olarak kuruluşumuz doksan iki. doksan ikide kurulduğumuzda klasik üniversite olarak kurulduk. Yani bütün birimleri bünyesinde bulunduran bir kampüs üniversitesi.
E, zaman içerisinde tabii ki e, hükümetlerin politikalarına bağlı olarak da üniversite sayılarının artırılması doğrultusunda e, ilk önce iki bin altı yılında Uşak Üniversitesi bünyemizden ayrıldı. Uşak da bize e, bağlıydı biliyorsunuz. E, ondan sonra yolumuza e, sağlık odaklı e, devam ettik. Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültelerini kurduk. Ben üniversitenin kuruluşundan itibaren e, üniversitede kurumda bulunan ve bu süreçlerin hepsini gözlemleyen birisi olarak tabii ki e, hafızamızda bütün e, bu izlekler mevcut. E, dolayısıyla e, sonraki süreç, iki bin altıdan sonraki süreçte ağırlıklı olarak sağlık e, odaklı e, yol aldık. Yatırımlarımız e, daha çok bu alana e, yöneldi. E, ne zamana kadar? iki bin on sekiz e, Mayıs'ında e, üniversitemizin e, bölünmesine kadar. iki bin on sekiz yılında yine hükümetimizin aldığı bir e, kararla e, bünyemizden Sağlık Bilimleri e, Üniversitesi e, doğdu. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak isimlendirilen e, ve e, bizim özellikle Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği, Eczacılık ve Sağlık Bilimleri Fakültemiz, dört fakültemiz ve iki meslek yüksekokulumuz e, bu üniversiteye e, devredildi. E, tabii ki bu e, tematik bir e, üniversite, sağlık e, temalı bir e, üniversite. Daha etkin hem hizmet verme hem bilgi üretme e, kapasitesi oluşturabilsin e, diye böyle bir e, karar e, verildi. Devletimizin e, kararı nihayetinde. E, biz de tabii ki o süreçte e, ayrılma sürecinde rektör yardımcısı olan e, birisi olarak e, bir üniversitemizin e, geleceğine dair ne yapabiliriz'i hep e, düşündük ve rektörlük görevi tevdi edildiği dönemden itibaren de aslında önceden de e, hani ne yapılabiliri e, tasarlamıştık. E, görev verildikten sonra da biz e, kendi yolumuzu e, yeni odak noktaları oluşturmak zorunluluğunda olduğumuzu görerek e, sürdürdük. E, yolumuzu böyle şekillendirdik ve e, kurduğumuz e, ekiple birlikte, yönetim ekibiyle birlikte e, biz yine klasik üniversite olma doğrultusunda devam ediyoruz. Çünkü e, diğer üniversite tematik bir üniversite, e, o alanda iyi olma e, yolunda yol alırken e, biz de klasik üniversite olarak yeniden e, büyüme, e, yeni imkanlar üretme e, politikalarını hayata geçirmeye çalıştık ki bu doğrultuda e, çok sayıda e, yeni bölüm programlar e, açtık. Özellikle Mühendislik Fakültesi'nde bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, İktisadi Bilimler Fakültesi'nde yönetim bilişim sistemleri, Fen Edebiyat Fakültesi'nde psikoloji bölümü, İngilizce mütercim tercümanlık, sanat tarihi bölümü, Eğitim Fakültesi'nde özel eğitim öğretmenliği, P D R ve İngilizce öğretmenliği gibi bölümler açtık. Aynı zamanda on dört meslek yüksekokulu'nu bünyesinde bulunduran bir üniversiteyiz. Bu doğrultuda da Programlarımızı yeniledik. Geleceğin meslekleri ve mesleklerin geleceği anlayışından hareketle bir, hem bir rehabilitasyon çalışması yaptık YÖK'ün çalışmalarına paralel olarak, hem de yeni imkanlar üretmeye gayret ettik. En son YÖK'ün başlattığı dijital dönüşüm konseptlerine dahil olduk. Bu anlamda Uzaktan Eğitim Meslek Yüksekokulu'muzu Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu'na dönüştürerek orada yeni bölümler açtık, açmaya devam ediyoruz. Yine Sandıklı Meslek Yüksekokulu'muzu Sandıklı'nın tarım kapasitesini dikkate aldığımızda tarımda dijital dönüşüm konseptine dahil ettik YÖK'ün başlattığı ve orada yine iki bölüm açtık. Önümüzdeki yıllar yine açmaya devam edeceğiz. Yine YÖK'ün özellikle iki yıllık lisans, ön lisans programlarında başlatmış olduğu diğer konsept çalışmalara da yenileme, dönüştürme çalışmalarına dahil oluyoruz ve birçok meslek yüksekokulumuzda bazı bölümleri kapatıp yeni programlar, bölümler açmaya gayret ediyoruz. Bu anlamda tabii ki üniversitenin bir şehirde iki ayrı üniversitenin olması şehir açısından ciddi bir zenginlikti. Biz de şöyle yaklaştık dönemin yöneticileriyle görüşmelerimizde. Biz bizim aramızda bir rekabet, bir yarış olmaz. Çünkü aynı kategoride değiliz. Ama tatlı bir rekabet olabilir. Ama en temelde olması gereken işbirliğidir E, anlayışıyla hareket ettik ve işbirliği yaptık şimdiye kadar. Bundan sonra da yapacağız. Önümüzdeki dönemlerde Sağlık Bilimleri Üniversitemizle de e, bazı protokoller kapsamında protokoller imzalayacağız ve bu kapsamda yeni işbirlikleri alanları e, oluşturacağız. Bunları yeni rektörümüzle de e, oturup e, konuştuk. Önümüzdeki günlerde bu protokolleri e, imzalayıp bu işbirliklerini hayata e, geçireceğiz. Şehrimiz açısından önemli bir e, zenginlik her iki üniversitenin, iki üniversitenin Afyonkarahisar'da e, faaliyet e, yürütüyor olması e, bu anlamda biz e, bir hani rekabetin ötesinde e, güçlü bir işbirliğiyle e, ilişkilerimizi sürdürüyoruz.
Artık e, sektörümüzle alakalı konulara gelmek istersek MERSEM iki bin yirmi beş Afyonkarahisar'ımızda düzenlenecek yirmi üç yirmi beş Ekim tarihleri arasında Mersem'in web sayfasına baktığımda yüz elliye yakın ulusal ve uluslararası bildirinin sunulduğu ve bunların kabul gördüğü ve yayınlanacağı konusunda hatta uluslararası birçok konuşmacının da alanında uzman olan, akademisyen, profesör alanında uzman olan kişilerin de sizin konuğunuz ve misafiriniz olacağını gözlemlemekteyiz efendim.
MERSEM iki bin yirmi beşten bahsetmek istersek, geçtiğimiz yıllarda e, birkaç tanesi Antalya'da yapıldı. Sonrasında gene Dünya Mermer Başkenti Afyonkarahisar'a kazandırılma başarısı elde edildi efendim. Evet, MERSEM iki bin yirmi beş dersek ne söylemek istersiniz hocam?
Evet, yine bu konuyu açtığınız için de teşekkür ederim. Ben de duyurmuş olalım buradan. yirmi üç yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş tarihlerinde düzenlenecek bir kongre bu. MERSEM daha önce de sizin ifade ettiğiniz gibi Afyonkarahisar'da yapılıyor idi. Başka illere de zaman zaman gerçekleştirildi ama iki bin yirmi beşte bu organizasyonun ev sahipliğini üstlendik. on ikinci Uluslararası Mermer ve Doğal Taş Kongresi açılımıyla bildiğimiz MERSEM iki bin yirmi beş yirmi üç Ekim itibariyle açılacak, başlatılacak ve yirmi beş Ekim'e kadar devam edecek. Tabii ki mermerin başkenti diyoruz Afyonkarahisar için. Bu tür faaliyetlerin, organizasyonların Afyonkarahisar'ımızda olması gayet doğal. En son bir blok mermer fuarı organize edildi. Oldukça da ses getirdi, etkili oldu. İnşallah MERSEM iki bin yirmi beşte aynı sesi getirir. Tabii ki kategoriler farklı. Burada biz sizin de ifade ettiğiniz gibi yüz elli civarında akademisyeni, sektörden profesyonelleri davet ettik. Onlar bildirileriyle kongremize dahil olacaklar. Daha önce olduğu gibi bu kongrede tebliğ edilen, sunulan tebliğler de bir kitaba, bir yayına dönüşecek. Bu süreçte tabii ki hem Türkiye Maden Mühendisleri Odası'nın, hem üniversitemizin, hem maden ihracatçıları birliklerinin ciddi katkıları oldu. Ben bu organizasyonun oluşmasında, bu imkanın yaratılmasında, organizasyon sürecinde görev alan özellikle üniversitemiz akademisyenlerine, özellikle Mühendislik Fakültesi Maden Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerimize, Maden Mühendisliği Bölümüne ve ayrıca Doğal Taş Analiz Laboratuvarı'ndaki arkadaşlarımıza, jeoloji alanında, maden mühendisliği alanında bu konuya ilgi duyan ama en her şeyden önemli de, önemlisi de bu sürece emek veren arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon yaptılar. Organizasyonun her aşamasında bilgi verdiler bana. Süreci ben de bu şekilde takip etmiş oldum. Tabii ki bu tür organizasyonlar kolay hayata geçirilen işler değil.
Ciddi emek e, oluyor. Ciddi bir mutfağı e, var. Bu mutfakta e, görev alan e, herkese ben e, sizin aracılığınızla e, teşekkür etmek istiyorum. Tabii yine sizin aracılığınızla e, biz evet e, profesyonelleri ve e, akademisyenleri buraya davet ettik ama e, Afyonkarahisar'da mermer sektörüyle ilgili e, her aktörü de e, bu kongreye sizin aracılığınızla e, davet etmek e, istiyorum. Umarım verimli e, bir e, kongre e, gerçekleşir. E, Afyonkarahisar'ımız açısından mermerin başkenti Afyonkarahisar'da mermeri tekrardan gündemde e, tutma adına da e, önemli bir e, program bu. E, dolayısıyla e, hem e, yöneticilerimizi hem e, mermerle ilgili aktörleri, mermere ilgi duyan herkesi e, bu kongreye e, davet ediyorum. E, bu fırsatı verdiğiniz için de e, sizlere teşekkür ediyorum.
Evet kıymetli hocam, bir müddet daha sizi bırakmayacağım. Çünkü gerçekten çok güzel ve hassas konulara değindiniz.
Hı hı.
Evet, Dünya Mermer Başkenti aynı zamanda gastronominin de başkenti, aynı zamanda termalin başkenti. Tabii bu dinamikler kendiliğinden oluşmuyor. Bu şekilde akademik kadrolarıyla bir bütünsellik yakalayan şehirler bazı konularda markalaşmalarını, mesela seracılık bizim Sandıklı'da aldı başını gidiyor. Tarımda da lokomotif olan e, Afyon Kocatepe Üniversitemiz aynı zamanda doğal taş sektöründe de bizim lokomotif konumumuzda. Efendim, bize ayırdığınız bütçeler için, bize ayırdığınız akademisyenler için, sektörümüze vermiş olduğunuz kıymet ve değerden dolayı şahsınızın huzurunda tüm akademisyen arkadaşlarımıza ve Afyon Kocatepe Üniversitesi mensuplarına biz de teşekkür ediyoruz sevgili hocam. İyi ki varsınız diyorum.
Çok teşekkür ederim ben de Mehmet Bey. Sağ olun, var olun.
Evet kıymetli hocamı burada hoşça kalın ve dostça kalın demeden önce e, bırakıyoruz. Sevgili hocam, son olarak ne söylemek istersiniz? Programımıza katıldınız. Allah razı olsun, vakit ayırdınız. Kongrede de görüşeceğiz inşallah. E, söz sizde.
Evet. Evet, e, ben e, tekrar size e, teşekkür etmek istiyorum bu e, fırsatı verdiğiniz için. E, tabii ki e, üniversite çok yönlü bir e, kurum. Şehirlerin e, dinamosu, aynı zamanda e, şehirlerin gelişmesine e, önemli katkı sunan e, kurumlar arasında e, ön planda e, geliyor. Aslında ülkelerin gelişmesi açısından oldukça önemli e, kurumlar, üniversiteler. Bütün dünya ülkeleri için bu böyle. Türkiye için de e, böyle. Tabii ki biz e, hem e, bilim insanları e, olarak hem de e, hem bir yönetici hem de bu şehirde yaşayan e, bir e, vatandaş e, olarak önce e, ürettiğimiz e, bilginin, e, üretimin En yakın çevremize fayda sağlamasını e, amaçlıyor. Daha sonra ülkemize, daha sonra da insanlığa. Bilimin temel fonksiyonu e, budur. Evrensel niteliği olduğu kadar yerel niteliği de e, vardır. Biz üniversite olarak ürettiklerimizle, e, yaptığımız hizmetlerle şehrimize e, öncelikli olarak katkı verme anlayışını hep ön e, planda e, tuttuk. E, ki bu doğrultuda e, işte şehrimizin e, önde gelen sektörleriyle ilgili e, çalışmaları da yaptık. E, gıda ile ilgili biliyorsunuz bir gıda güvenliği çalıştayı e, yaptık. O oldukça geniş e, katılımlı bir e, çalıştaydı. E, yine e, gastronomi ile ilgili hem ulusal hem de uluslararası kongreler düzenledik. E, e, ve gastronomi konusundaki her organizasyona üniversite olarak ortak oluyoruz ve katkı vermeye e, gayret ediyoruz. Çünkü şehrimiz e, UNESCO'nun yaratıcı şehirler ağına dahil ettiği, gastronomi alanında dahil ettiği üçüncü şehir. E, Antep ve Hatay'dan sonra Afyonkarahisar üçüncü gastronomi şehri yaratıcı şehirler ağı içerisinde. E, dolayısıyla bu alana da ciddi e, anlamda yöneliyoruz, katkı veriyoruz. Mermer e, tabii ki diğer bir e, alan, e, ön, öne, önde gelen bir e, sektör Afyonkarahisar için. E, bu konuda da hem e, doğal taş analiz laboratuvarımızla akredite olan, hem e, maden mühendisliği ve jeoloji mühendisliği e, bölümlerimizle, buradaki akademisyen ve araştırma merkezlerimizle e, katkı vermeye gayret ediyoruz. Ama aynı zamanda da e, bu alanın bilgisini üretme, bilgisini yayma noktasında da e, gayretlerimizi e, sürdürüyoruz. E, yine jeotermalle ilgili işte MERSEM bu e, amaçla yapılmış bir e, organize edilmiş bir program. Jeotermalle ilgili de yine biz e, Türkiye Bilimler Akademisi ile birlikte burada e, bir e, çalıştay yaptık ve kitaba da dönüştürüldü bu e, çalıştayın e, sonuçları. E, dolayısıyla e, Afyonkarahisar'da ön plana çıkmış bütün sektörlerle ilgili e, biz üniversite e, imkanları doğrultusunda e, katkı vermeye e, gayret ediyoruz. E, bu çalışmalarımız yine devam edecek. Aynı şey turizmle e, ilgili. Turizm alanında da yine biz hem uluslararası hem ulusal e, kongreler e, düzenledik. Bu doğrultuda turizm konusu da açılmışken şunu da söyleyeyim. Ee, Yükseköğretim Kurulu ve Turizm, Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında yapılan bir protokol kapsamında turizm fakülteleri bünyesinde yeni bir program açıldı. Gastronomi ve Turizm e, Yöneticiliği e, bölümü, e, gastronomi ve turizm yöneticiliği bir araya getirildi. E, dokuz üniversitede şu anda pilot olarak uygulama yapılıyor. E, bu dokuz üniversiteden birisi de Afyonkarahisar, Afyon Kocatepe Üniversitesi. E, bu anlamda da e, al, bu sene ilk öğrencilerimizi aldık. Buraya gelen öğrenciler bir hazırlık sınıfı okuyacaklar, iki yabancı dil öğrenecekler. E, diğer dört yılın yarısı sektörde, yarısı e, eğitimde, üniversitede e, geçecek. Şu anda e, sektörlerle protokollerimizi de yaptık. Hangi otellerde e, bu uygulamalar yapılacak? Bir, her yılın bir dönemi sektörde, bir dönemi üniversitede geçecek. Bu tamamen yeni bir konsept, yeni bir e, anlayış, e, nitelikli e, gastronomi ve turizm alanında nitelikli yönetici yetiştirme amacıyla hem ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde e, iş yapabilecek nitelikli yöneticiler yetiştirme amacıyla kurulan e, bölümler bunlar. Biz de bu e, pilot uygulamada e, üniversite olarak yerimizi aldık. Dolayısıyla e, gıda, e, maden, e, jeotermal e, alanlarında ve turizm alanlarında e, ön plana çıkan bir e, şehir Afyonkarahisar. Bu sektörler Afyonkarahisar'ın adeta can damarları. Biz de e, üniversitemizde e, öncelikli alan olarak belirlediğimiz için bu can damarı Afyonkarahisar'ımız için can damarı olan Türkiye'miz için de öyle. E, bu e, alanlara yönelik e, bilimsel e, ve diğer faaliyetlerimizi paralel olarak sürdürüyoruz. Evet, tekrar ben e, teşekkür ediyorum Mehmet Bey size.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, size bu güzel canlı yayınları sunabilmek elbette ki teknik bir altyapıya sahip. Hocamı bırakmadan ben e, üniversitemizden medya alanında da nasıl faydalandığımızı anlatmak isterim. Afyonkarahisar'da Turkuaz olarak yayın yapmaktayız ama sevgili hocam sayenizde Amerika'dan, İrlanda'dan, e, İtalya'dan, Portekiz'den, e, dünyanın birçok ülkesinden, Suudi Arabistan, Riyad, Irak gibi birçok ülkeden fuarlarda bu canlı yayınlarımız devam etmekte bizim. Tabii bu canlı yayınları yapabilmek için ben de bir eğitim aldım. Teknik kadromla bir eğitim aldı. Bunu Afyon Kocatepe Üniversitesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda ve aynı zamanda Afyon Kocatepe Üniversitesi Görsel Sanatlar'daki hocalarımızdan ve aynı zamanda e, sizin basın danışmanınız Taner Bey'den, Arda Bey'den, Hakan Yılmaz Beyefendi'den, Sena Hoca'dan ve şahsınızdan bizler bilgi alarak, şahsınızdan diyorum çünkü siz de bir iletişim, bir gazetecisiniz.
Evet.
O yüzden iyi ki varsınız diyorum. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınızdan dolayı. İnşallah bunların devamını e, sürdürürüz hocam.
Ve e, sektörümüze olsun, toplumumuza olsun bu yayınlarımız devam eder. Desteğinizi ve katma değerlerinizi Afyonkarahisar'a sunduğunuzdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Mehmet Bey. İyi günler diliyorum.
Evet, Afyon Kocatepe Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Mehmet Karakaş'ı konuk aldık kıymetli izleyicilerimiz. E, konuklarımız devam edecek. E, saat birde Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde Profesör Doktor Sedat Büyüksayış'ı, yani bu kongrenin koordinatör başkanını konuk alacağız. Aynı zamanda Maden e, Mühendisler e, Odası Genel Başkanı Sayın Ayhan Yüksel konuğumuz olacak. Aynı zamanda Afyonkarahisar Mermerciler Dernek Başkanımız Remzi Özcan konuğumuz olacak. Sayın Valimize de mesaj atacağız. Eğer program uygunsa onu da konuk olarak almak, e, almaya çalışacağız. Evet, bizden ayrılmayın. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Saat birde ekranlarınızın başında Profesör Doktor Sedat Büyüksayış'ı konuk almak üzere ayrılmayın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.